Selamünaleyküm Ferdi Hocam. Bu videoyu senin için şu anda çekiyorum. Şu anda elimde Galaxy S6 bulunuyor. Şöyle poşetinden çıkartayım. Evet. Hocam cihaz bu. Gördüğünüz gibi. Şuradan bir saniye. Şunu kaldırayım. Evet, gördüğünüz gibi. Şarj yeri ortada. Şarj giriş yeri yassı uç. Hoparlörü şurada, şu kısım. Şuradan kulaklık falan böyle MP3 falan takılıyor. Yan tarafta ses ayarlaması var. Ses yükseltme. Kamerası böyle. 13 megapiksel. Zaten orijinallerde de 16 megapiksel hocam. Orijinaline zaten cihaz gerçekten çok yakın. Şöyle yakından da göstereyim. Evet. Telefon şu anda kapalı. Telefonu açayım. Yani tıpkı aynı orijinal gibi. Evet, telefon açılsın, bekliyoruz. Gördünüz. Aynı orijinal telefon gibi. Hani hiçbir sıkıntısı yok zaten cihazın. Ben burada Kırıkkale'de bu cihazdan yaklaşık 12-13 tane sattım. Zaten bu işe de yeni başladım. Evet. Şöyle cihazın iç tasarımından, menüsünden özelliklerini göstereyim ben size hemen. Mesela ne göstereyim? Kamerasını göstereyim. Evet. Telefonun kamerasını görüyorsunuz. Gayet net bir şekilde. Şu an Facebook'tan sizinle konuşuyorum. Onu çekiyorum. Yakınlaştırması falan mükemmel. Mesela bugün iş yerinde bir arkadaşımızı çekmiştim. Evet. Ha, bu bizim çalışan abimiz. Onun fotoğraflarını çekmiştim bu cihazda. Yani gerçekten kaliteli bir görüntü sağlıyor.
Her neyse, çıkalım kameradan. Şöyle menüsünü ben size göstereyim. Hızlı bir şekilde geçiyor bakın gördüğünüz gibi. Hiç donma falan yok. Mesela yeni bir oyun yüklemiştim. Mesela bu Subway Surfers diye bir oyun. Bu oyun normalde orijinal cihazlarda çok kolaylıkla rahat bir şekilde oynanıyor. 3 boyutlu oyun. Ama Kore cihazların çoğunda kaldırmıyor. Ve oyun açılırken yavaş açılıyor ve donuyor. Yani bu telefonda gayet net bir şekilde, rahat bir şekilde oynuyoruz. Görebilirsiniz yani çok kolay bir şekilde, hızlı bir şekilde oynuyoruz. Şöyle göstereyim bakın. Bu oyun çoğu Kore telefonlarda donuyor hocam. Şöyle bakabilirsiniz. Evet, oyunlardan da çıktım. Sıra başka zaten sesini falan duymuşsunuzdur. Yine de bir şöyle bakayım. Video veya ses bir şey var mı? Evet, şuradan. Evet, sesini de duyabilirsiniz. Gayet de yüksek bir sesi var. Bu en yüksek sesi. Hocam gördüğünüz üzere cihaz bu. Yani zaten bu orijinalli, yani bu cihazların yaklaşık 1900-2500 civarı fiyatı var. Hani normallerine zaten yani 2500'den yukarıya 3 milyara, 3,5 milyara, 4 milyara kadar ben internette orada şeylerden 4 milyara kadar ben cihazlar gördüm yani. Bazı sitelerde böyle paylaşmışlar. Şuradan ayarlara gireyim. Cihazın şeyine bakabilirsiniz. Bu cihazda bir de şey var. En önemli özelliği orijinaliyle neredeyse aynı olması. Bakın şuradan göstereyim. Bu cihazın tam tamına hocam 3 GB RAM'i var. Evet, yanlış duymadın. Bakın şu anda 2,5 GB boşta RAM var. Uygulamalar 74 MB ve sistem kendi 386 MB'ı şu anda kullanıyor. Şöyle de göstereyim. <clears throat> Ondan sonra zaten burada dil ve giriş falan var. Telefonun diğer şeyler var, özellikler var. Şuradan telefon hakkında kısaca bahsedelim. Görüyorsunuz Samsung'un SM920F modeli Android 5.02 en son sürümden birisi. Zaten en son yeni bir sürüm çıktı Android'in 6.0 Marshmallow diye. Zaten bu telefonlar onları desteklemiyor. Onları şu anda piyasada sadece iki telefon destekliyor. LG G4 falan destekliyor. Burada görüyorsun. Hani telefon kaçak falan değil hocam. Türkiye kaydı IMEI'dir. Türkiye kayıtlıdır.
Hani onun haricinde hiçbir sıkıntı yok. Şöyle ekranı falan göstereyim. Ekran görüntüsü kablosuz. Ve bu telefonun Wi-Fi'si de gerçekten çok harika. Çok uzak mesafelerden bayağı bir şey çekiyor yani. Güzel, gayet de iyi şekilde internet erişimi sağlayabiliyoruz. Hocam yani size anlatacağım bu kadar. Yani telefonda zaten pek bir şey yok. İçinde birkaç tane şey yüklü. YouTube, WhatsApp ve Facebook falan gibi, Twitter. Bunlar yüklü. Şimdiden alacaksanız hayırlı uğurlu olsun diliyorum. İyi akşamlar.